Hadi artık sakar gidelim bak gözünü seveyim. Vallahi balık malık yok ya. Ay geldi geldi abi balık geldi tamamdır. Hadi gidelim. Allah tuttum balığı. Dur bakayım bir tane belki bana gelir. Sanki gelecek gibi duruyor Geç, ama. Git. Aha geldi. Vallahi geldi. Oley be Aha. oley be. İşte bu. Ana sende varmış ya la. Hee dört tane tuttum be. Bana söylemiyor arkadaşlar. Hadi neyse gidelim yürü karnım deli gibi acıktı. En de karnım acıktı. Abi şu var mı? Vallahi sakar patates yok o yüzden balık yiyeceğiz mecbur. Sabah kahvaltısında nasıl olacak bilmiyorum. Abi ya sabah kahvaltısı balık mı yenir ya? Valla ne yapayım? Meleş abla kesin yapmıştır. Ben gideceğim Meleş ablan yerine. Aa doğru söylüyorsun. Hayır önce ben gideceğim. Vallahi önce ben gideceğim. <laughs> hayır hayır ya, hayır. hayır. Alayacağım. Geliyorum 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 geliyorum. Hayır, <gülüyor> yürü yiyeceğim. git ya. Aşkım. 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 <laughs> Elmas adam sana ne olmuş böyle? Oha kel olmuşsun. Evet ya kel oldum benim saçımı aldılar ya. Ya, ya <laughs> saka, o köpek <laughs> mi çekmeye çalışıyorsun? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendikten sonra mutlaka abone olmayı unutmayın. 1 milyon aboneye çok az kaldı. Hadi bakayım gücünüzü gösterin. Bayan doktor nerede la? <laughs> Ana nasıl ya? Bir dakika, Elmas adam görmede mi bayan doktoru? Gördüm gördüm. Hatta ben dedi ki ben pofudo aşı yaptırmaya gidiyorum dedi Pofudo aşı yaptırmaya mı gidiyormuş? Allah yemek Allah. Yemek, yemek. Dur Sakar dur yemek, yemek yeriz ya. Elmas adam tamam o zaman bize biraz yemek hazırla gözünü seveyim açlıktan gebeliyorum. <yemeniz. gülüyor> sakar. Ya, ya, ben gel, ben şey gel gel bir şey olmaz. Arkadaşlar gerçekten bu sakar beni diyor. Ya Keltoş buraya gel buraya. Bak sana ne diyeceğim hem gel. Şimdilik kahvaltımızı yapalım. Belki akşam seninle bir yere gideriz. Bayan doktor yokmuş. Vallahi. He gizli geçte gideceğiz söyleme kimseye gel gel. Olur olur olur, olur, olur. gideriz? Ulan, Kertoş, <laughs> gene bizi aklını aldın. Neyse elmas adam hadi bize kahvaltı ver. Abi bir şey sorabilir miyim? Evet. Ben bunu çaştıram, ben bunu bilmiyorum. <laughs> Nasıl bilmiyorsun <laughs> ya çekil oradan ya Allah'ım bir şey de yapmayı öğrenemediniz gittiniz. Aferin, Aferin Keltoş. Hmm. Tamam. Ne kahvaltı vereceğim hmm. bize? Şimdi yumurta var şöyle evet. Bir tane yumurta yav. Sakar yemek zorundasın hem evet. protein protein arkadaşlar iyi olur evet. kaslarımıza iyi gelir. Şunu evet. ya, da ver bakayım. <laughs> tamam. Önce şu meyve suyu içelim. Hadi. <laughs> Hadi. Sakar sen bildiğin var ya bardağı yalıyorsun ya böyle bir şey olamaz Senle bir daha kahvaltı falan yapmıyorum ben gidiyorum ya <laughs> Sabah sabah midem kalktı yemin ederim Dur bir dakika dur kim arıyor bu saatte Alo Anne merhaba ben Mahmut Ana yine Mahmut Günaydın Mahmut. Hadi günaydın Doktor Ne yapıyorsunuz? Ya, i̇yi misiniz? İyiyiz iyi. Sen nasılsın? İyi misin? Hadi kötüyüm de valla. Bizim madende bir tane kötü bir şey çıktı la. Madende kötü bir şey mi çıktı? Nerede lan? senin girdiğin bir tane maden vardı ya böyle çukurlu. Evet evet ben çalışıyordum hatta orada hatırladım şimdi. Hani onun altında bir gizli geçit varmış galiba. Orada yarıklar var gidemiyoruz oraya. Tamam tamam kapat biz geliyoruz hemen. Kapat kapat kapat. Silahla. Aha kapandı valla telefon. Arkadaşlar silah aldı en sonunda. Sakar çabuk silahları çek savaşa gidiyor. Savaşa gidiyoruz. Anam ikisi de birden seviniyor. Ulan bir savaşta bir şey olsa var ya sen... yok bura Yakışır Bu nedir böyle ya? <laughs> Arkadaşlar hemen gidelim. Şu maden girişi neredeydi? Şu tarafta olması lazım. Bir arada ben çalışıyordum orada hatırlarsınız. Neyse şu balıkları şöyle koyayım. Bunları da pişirmeye getirdik. Yine yumurta yedik ya. Neyse bunları gideyim sandığa koyayım da. Abi. Tamam elmas bir saniye dur şunları koyayım. Heh ne oldu? Al sana bunu veriyorum. Ver bakalım bana bunu. Bir, iki, üç. Harika, bundan bu, bu, bu silah güzel arkadaşlar. Bakayım bir. Hayır, Oo, bir tamam, tamam de... tamam hayır, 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 hayır. Takar o ne la öyle? Hayır, hayır. Allah iki tane kılıç çekmiş manyağa bak. Ya silah lazım silah onları öldürmemiz için sakar. Aa, He anladım sakar tamam. <laughs> arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpücükler valla Evet arkadaşlar bu arada lütfen sizler de abone olmayı unutmayın. Aa inşaat yerine geldik. Vallahi ben burada çalışıyordum. Allah inşallah bir şey yoktur. Hadi gelin, Hadi gelin şey yürü. Bunları bile yerleştirememişler. Baksana tamamları. Ya sakal onu mu düşünüyorsun şu an yürü gidelim. Savaş var mı? Allah. Hala madenciler çalışıyor burada. Bir saniye. Nereden gideceğiz? Aa burada bir yer var. Burası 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 burası. Vallahi bura galiba. Gidelim bakalım. Bu ne la böyle? aşağı inelim. Ana bu ne la böyle? Aa, aa! Allah! Açak. Açak. Aa, tuzak, tuzak yapmışlar tuzak. Durun durun durun. Ee, elmas adam atlaman gerekiyor buraya. Ulan elmas. Ya şuna bakın tuzakla karşılaştık arkadaşlar. Biri ölmüş de burada. Allah bu ne böyle? Bakayım. Sandık var. Oy, abi, alıp, bunları ben giyeyim, ne öyle bana vere. Şimdi ben de giyeyim şöyle. Tamam kömür de bulduk. Bu ne böyle ya? Kömür bulmak için mi geldik buraya? <laughs> Zombi sürüsü var şuraya bakın arkadaşlar. Ne yapıyorlar bunlar? Öldüreceğim <laughs> sizleri. Buradan çıkmamız lazım. Buradan çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız? Allah! Aa, bir şey diyeceğim Bunlar niye artırıyor? Bilmiyorum Sakar. Duvarı delmeye de çalışıyorlar galiba. Nereden çıkacağız biz? Bilmiyorum bu daha da çıkmamız lazım. Burada hazine var böyle gösteriyor. Bu tarafta. Sakar nasıl bu tarafta ya? Bakayım bu taraftan gidelim Oha ah. Oha! Arkadaşlar Aha. doğruymuş. Allah burada bir tane zırh var. Bu ne böyle? Ruby chestplate Gir hemen şunu elmas ver. Aa zombiler var. Yardım edin. Geberin lan. Geberin. Geberin. Allah <laughs> Allah bir tane daha var. Hayır hayır hayır. hayır. <laughs> ah, bu ne böyle ya? Arkadaşlar şuraya bakın. Bir sürü zombi var. Elmas gelsene buraya. Eşya çıktı mı? Bu ne Geçti böyle? Kontroller diye bir şey çıktı. Buradan mı geçiyoruz? Aa geçilmiyor buradan. Nasıl geçilmiyor? Onu bana ver değil. Valla geç. Oha. O burada he? kapatıyormuş arkadaşlar. Çok çok güzel. Tamam devam edelim. Hadi yürü yürü yürü. Güzel, dakika bir daha tıklasana. Açılacak mı? Neye bir daha tıklayayım ya? Oraya bir daha tıklasana. Demin yaptığın yere. Diyeyim Allah. Açılıp kapanıyormuş <laughs> bu. Hadi bunu biz alalım elimize. Elimize koruma. Yapalım. Aynen sakar Allah kaktüsler var dikkatli olun her taraf kan şuraya bakın arkadaşlar ne yapacağız da şimdi bu kapıdan girmeye ya, karar verdiysen bir e, şeyi şey. kapıda e, bırak değil. ne oluyor yine ya Baba, kaktüs batıyor tamam durun dikkatli olun burası açılıyor mu Aha, açılıyor Allah iskeletler var Öldürün şunları geberdin, geberdin. Geberdinler. Geberdinler. Hadi hadi vurun Hayır, şuna vurun ya bunlar Ölüyor, nasıl iskelet ölmüyorlar Aha öldürdük tamamdır Aha burada bir çeşme var. Patates çeşmesi var. Oha patates akıyor. Sakar tam senlik biliyor mu? Ee buradan sonra nereye gidiyoruz? Aa bir dakika burada kaldık galiba. Aynen bende kazma var. Oha buradan devam ediyormuş. İskelet var. Geber bakalım. Geber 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 geber. Hadi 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 hadi. hadi. Arkadaşlar bunlar bayağı güçlü bir şeylere benziyorlar. Neyse buraya bakalım. Şunu da şöyle yapalım. Evet, bu kapıyı, kapıyı nasıl ya. açacağız? Kapıyı nasıl açacağız? Anahtarla açacağız. Bakayım açılmıyor. Hadi açıl açık açıl. Açılmıyor arkadaşlar. Burada kaldık. Ulan sakar aç şu kapıyı ya Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın Şu anda nereye gittiğimizi vallahi billahi ben de bilmiyorum Açıyorum Açın. Tamam çok güzel Aha şurayı da açalım Burada bir tane daha şey var. Bunu da mı alacağız? Bakayım. Bu da bunu açıyor. Hadi. Tamam. Aha. Siz burada kaldınız. Yapacak bir şey yok. Buradan sonra arkadaşlar bütün e, hazineyi Aa biz alacağız. Burada kaldılar. Şurayı açalım hemen. <laughs> Boşa mermi sıkıyorsunuz. Hey. <laughs> Allah feride dönmüş. Oha! Metin dönmüş. Titpo. Bu <laughs> <var, var>. ne <laughs> la böyle? Sakar biraz dakika Bekleyin. Arkadaşlar şuraya bakın. Yeşil canavar. Allah! Sandık da var burada. Silah var. Oha altınlar var. Şans blokları elmas. Bu ne la böyle? Şunlar da var Aa geliyorlar arkadaşlar. Vallahi geliyorlar galiba. Ay tamam. durun durun durun. Tamam. Ee, sol tarafınıza bakın. Şu arkanıza bakın, arkanıza bakın, bakın, bakın. Aha ödül burada. Bak karşınızda. <laughs> ya şuraya bakın, şuraya, şuraya. ya. Ya görmüyorsunuz mu? Şuradaki yeşil canavarı. Arkadaşlar hemen kaçıyorlar görmüş olduğunuz gibi her şey bize kaldı. <laughs> Allah bunlar saldırıyorlar. Tamam siz saldırın burada. Hemen şuradan çıkalım. <laughs> şuradan Aha da böyle kapatalım. Tamam bunlar savaşsın arkadaşlar. Gidip şimdi bütün hediyeyi kendimiz başımıza yiyeceğiz, satacağız. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan böyle. Tamam. Oha arkadaşlar kazmaya bakın çıkan kazma da çok güzel. Allah buradaydık burayı da atlattık. Buradan Hı -hı. nasıl böyle oha burası yukarı çıkıyor mu? Tamamdır. Buradan da böyle Hı. çıkalım hemen. Kaç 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 kaç. Nereden gideyim? Aha buradan gideceğim. Merdiven var çünkü burada. Çık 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 çık. Vallahi beni bulamıyorlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bütün hazineye konduk arkadaşlar. Ben hemen hastaneye gidip şu bayan doktorla pofuda bakmam lazım. Arkadaşlar Hay ekrana ya. iki tane video çıkacak. Onları tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Keltoş bizi buldu. Allah. Geliyorlar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.